Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
E, bundan da e, onur duyduk. Şampiyon oldular. Tebrik ediyoruz. Onlara Süper Lig'de başarılar diliyoruz. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar burada. E, dolayısıyla da e, sevinçlerini e, şu anda dile getiriyorlar. E, haklı sevinçleri. Tabii ki e, uzun bir maratonda bu başarının arkasında büyük bir çalışma var. İnşallah Süper Lig'de başarılı olurlar ve ülkemizi e, Avrupa kupalarında temsil ederler. E, biz
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Evet, öncelikle e, bugün Adana Demirspor'u buradan misafir ettik. E, bundan da e, onur duyduk. Şampiyon oldular. Tebrik ediyoruz. Onlara Süper Lig'de başarılar diliyoruz. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar burada. E, dolayısıyla da e, sevinçlerini e, şu anda dile getiriyorlar. E, hak, bu başarının arkasında büyük bir çalışma.
Var mı bir şey sorusu olan? Yok. Bana daha önce iletilen de bir şey yok zaten hocam.
Sağ olun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Evet, e, inanılmaz mutluyum. Memleketimizin takımı yirmi altı yıldır bekliyor.
Bir de bizim memleket değişik bir yerdir. Çok kaliteli bir yerdir. Toprağı bereketlidir, insanı kalitelidir ama uzun yıllardır bir baskı altındaydı. Bu şampiyonluk kıvılcım olacaktır diye düşünüyorum Adana'ya. Her anlamda bir çıkış yaşa- yaşayacaktır. Oyuncularımı cani gönülden kutluyorum. Gerçekten inanılmazı başardılar. Her gün tempoları arttı, her gün istekleri arttı, her antrenmanda arkadaşlıkları arttı, takımdaşlıkları arttı. İnanılmaz bir topluluk oldular. Kendilerini tek tek kutluyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum. O da bu oyuncuların bu yükselen grafiğine ekonomik olarak çok büyük katkıda bulundu. Her isteklerini yerine getirdi. Yönetim kurulumuz da dahil. Bir de e, memleketimizin içindeki herkes bize gönül bağıyla bağlandı. Onların manevi destekleri de bizi çok ileriye itti. Bu şampiyonluk Adana'ya çok yakıştı. E, marka takımdır biliyorsunuz Demirspor. on bir maçlık bir süreç, on galibiyet, bir beraberlik. Bütün rakiplerimizle oynadık, beş tanesiyle oynadık. Hepsini yendik, içeride dışarıda. İnanılmaz bir performans. Belki de sayılı hikayesi olan şampiyonluklardan biridir bu. Dünyada belki de sayılı hikayelerden bir tanesidir. Tekrar oyuncularımı kutluyorum. Emeğe geçen bütün kulübümüzde çalışan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Adana Demirspor'a Süper Lig çok iyi gelecektir. Adana Demirspor'un katılımıyla Süper Lig'de daha da renklenecektir diye düşünüyorum.
Var mı soru? Teşekkür ederiz. Her şey için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Teşekkür ederim.